Nate! Hey! Nate!
Peki. İşte burası.
Böyle bir yerde kim yaşar ki?
Hiçbir fikrim yok. Ama adres kesin burası. Mekanı birkaç gündür gözlüyordum. Evde kimse yok. Evet. İşte içerideyiz.
Vay be. Burası ne kadar büyükmüş. Nereden başlayacağız ki?
İçeri giriş yolu bularak başlayabiliriz. Sonra da büyük tura çıkarız.
Sence burada alarm var mıdır?
İçinde pencere kırma olmayan bir yol bulmaya çalışalım. Pekala. Hadi dolanıp arkaya bakalım ha. Tamam. Elini ver bana. Tamam, hadi bakalım. Hadi beni takip et. Hadi Nathan.
Vay. Korkunçmuş.
Al hadi. Yedek getirdim.
Evet. Özellikle bakacağımız bir oda var mı?
Her türlü kitap, günlük veya araştırma notlarına karşı dikkatli ol.
Burada bir şey yok.
Burada yok.
Bu tavan arasından çıkmayacak. Kutular eski seyahat ve kamp ekipmanlarıyla dolu. İnelim hadi.
Peki nasıl bulacağız onları?
Annemin not defterlerini mi? Hatırlamıyor musun yani? Hep o kirli beyaz deri cildi kullanırdı.
Evet biliyorum ama burası çok büyük bir yer. Bu samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. İşte bu. Beyaz deri. Galiba birini buldum.
Ciddi misin?
Hayır. Bu annemin değil.
Ama doğru yolda gidiyorsun. Bakmaya devam.
Baksana. Bana deli diyeceksin ama Ming Hanedanlığı vazosuna benziyor. Açılmıyor.
Hadi beraber yapalım. Hazır mısın? Bu da ne böyle?
Vay. Bu bir çeşit lahite benziyor.
Evet. Baksana. Burada her yer tamamen lahitle dolu. Yani lahitlerle.
Sen... Bu gerçek.
Burası ne biçim bir yer? Peki. Gidip öğrenelim. <laughs>
Organ kavanozları. <laughs> Harika.
Hey, bunu tanıdın mı?
Bir dakika. Buna benzer bir şey görmüştüm ama.
Yaslanan figürler. Etrüsklerden.
Tabii ya, doğru.
Evet, karı koca. Birlikte gömülmüş. Biraz karanlık gibi. Müthiş bir hava katmış ama.
<laughs> Evet. İşte bir tane daha.
Bu da değil.
Bunun antik bir Mezopotamya yıkayıcı kurutucu karması olduğunu sanıyorum.
<laughs>
<laughs> Komik olan hep bendim her zaman. Hey Nathan, bana bak. Kimim ben? Ha? Doktor Livingston, hadi. <laughs>
Harika. Muhteşem. Böyle bir davetiye almak için nelerimi vermezdim. Bereket totemleri.
Hey, o şeylere bakmak için yaşın biraz küçük değil mi senin?
Vay be. Bu masa yetimhanenin yemekhanesindeki kadar büyük.
Kesin buranın yemekleri daha iyidir.
Ona şüphem yok.
Vay anasını. Burada müthiş partiler vermiş olmalılar.
Tarihi eserlere bakılırsa bunun için yeterli paraları varmış.
Evet. Ama son partiden bu yana bayağı geçmişe benziyor.
Turnuva zırhı. Fransız'a benziyor. Samuray.
<laughs> Harika.
Gülat mı yaprakları?
Ortamı neşelendirelim. Affedersin ama ben ince zevkli bir adamım.
Söyleme söyleme. Tokugawa klanı.
Evet, doğru bildin.
Kilitli.
Annemin eşyaları bu odalardan birinde. Başka bir yol bulmalıyız. Hey! Havalandırma deliği. Yukarıda.
Evet. O bizi altındaki odaya sokabilir.
Bizi değil, seni.
Ne?
Ben oraya sığamam. Halledebilir misin?
Kafa mı buluyorsun? Halledebilir miyim işi?
Pekala. Hünerlerini görelim bakalım.
Hazır mısın? Hay aksi.
Bak bir Polaroid.
Ver bakayım. Hala çalışıyor gibi. Evet, gel. Şimdi gülümse bakalım. <laughs> Kaybetme sakın. Tamam. Buraya.
Olamaz. Tamamdır. Pekala. Tamam. İçerideyim.
Kapıyı açabilecek misin?
Bekle biraz. Tamam.
Bir şey var mı?
Günlük falan göremedim.
Pekala, hadi gidip diğer kapıya bakalım. Yürü.
Vay canına.
Ah, her yer günlük dolu. Bakalım neler varmış.
Vay. <laughs> Sam.
Ne, bir şey mi buldun? Hah. <laughs> İşte bu. <laughs>
Cennetin zenginlikleri. Vay. Henry Avery. Gunsway vurgunu.
Oo. Aa, o da ne öyle?
Ben bunu hiç görmemiştim.
Evet, ben de öyle. Ama bu... Evet, bu kesinlikle annemin yazısı.
Ellerinizi kaldırın. Yavaş olun.
Hey hey hey, buna hiç gerek yok.
Elinde ne var?
Hey hey hey, silahı bana doğrult.
Günlüğümü bana verin.
Tamam, tamam. Tamam. Üzgünüm Nathan. Şimdi ne olacak?
Şimdi polisi bekleyeceğiz.
Tabii ama başınızı ağrıtmak istemeyiz doğrusu.
Bekle.
Yani iki gencin hayatını mahvetmek bu cidden.
Size vurmak istemiyorum çocuklar.
Yapmayın bayan. Bir yere zarar vermedik. Kötü bir şey yapmadık, tamam mı?
Yaptıklarımızın sonuçlarına katlanmak zorundayız. Hı.
Bari onu bırakın gitsin. Annemin eşyalarını görebilsin diye getirmiştim. Hepsi bu. Onun bunlarla bir işi yok.
Ne?
İnanın bana bunların hepsi benim fikrimdi.
Hayır. Annenizin eşyaları mı?
Evet. O günlük. Annemizin de.
Cassandra Morgan'ın çocuklarısınız.
Merhaba.
Tanrım. Sizi vurabilirdim.
Evet, hala da vurabilirsiniz. Yani şunu indirseniz. Oh, nihayet.
Annemi tanıyor muydunuz?
Yanımda çalışırdı. Fark edeceğiniz üzere bir tür koleksiyoncuyum.
Heh, bu kelime biraz hafif kalır bence.
Yani annem çevirmeniniz miydi?
Anneniz şimdiye kadar tanıdığım en zeki tarihçiydi. Birlikte her şeyi başarabilirdik. Ama hasta olunca üzgünüm.
Hayır, sorun yok. Çok uzun zaman oldu.
Tüm keşifleri arasında bu onun en parlak başarısıydı. Sic Parvis Magna.
Büyüklük küçük küçük başlar.
Sir Francis Drake'in ilkesi. Evet, Latince ve tarihi figürler. Sofrada sürekli bunları konuşurduk. Evet, biraz garip bir aileydik.
Size hiç Sir Francis Drake ve varisleri teorisinden bahsetti mi?
Hı.
Sir Francis Drake'in varisi yoktu.
Evet.
Bu bize tarihin söylediği. Ama annenle buna inanmıyorduk. O korsanın sırlarını arama maceramı da yarım bırakmam gerekecek. Yarım bırakacağım çok şey var. Bağışlayın. Bir ihtiyarın saçmalıkları. İşte. Bu benim kadar sizin de hakkınız. Kim bilir? Belki başladığı işi bir gün siz bitirirsiniz.
Aa, evet gidebiliriz yani, değil mi?
Polisi ben hallederim. İçeri girdiğinize göre dışarıda kendiniz çıkarsınız ha?
Evet.
Ah.
Gelin.
Ah.
Teşekkür ederim.
Karışıklık için üzgünüm.
Tamam hadi Nathan. Gidelim.
İyi misiniz?
Ha siktir ya. Hey! Hey!
Sam?
Hanımefendi, biz polisiz.
Ah siktir.
İyi misiniz?
Bekle, bir şey yapmalıyız.
Gitmemiz gerek. Evet, buradan hemen gitmeliyiz Nathan.
Onu böyle bırakamayız.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hemen kaçmalıyız. Eğer polisler bizi burada bulursa...
Hanımefendi?
Nathan! Gitmeliyiz. Hemen. Ah, olamaz. Pencere, pencere hadi. Ah.
Tamam. Sen üst kata bak.
Hı.
Sen benimle gel.
Hı.
Anlaşıldı.
Çabuk.
Ah, bekle biraz. Ah, kahretsin.
Dikkatlice.
İçeridekilerden ses soluk yok. Mekan büyük. Uzun sürebilir. Evet.
Sam.
Yakaladım. Atla hadi. Baca. Hadi.
Geldim.
Bahçeleri arayın. Siz evin arkasına bakın.
Kahretsin.
Gelmeniz çok uzun sürdü.
Ön kapı güvenli gibi.
Ön kapı.
Giriş bu civarda bir yerde olmalılar.
Tamamdır.
Silahlılar. Sanmıyorum.
Yine de dikkat edin. Tamam. Ah, ah.
Nathan, iyi misin?
Hey sen kıpırdama.
Koş hadi. Buradan atlatabiliriz.
Memur Murphy konuşuyor. İki hırsız zanlısı yakaladık. Biri yetişkin, diğeri çocuk. İkisi de erkek. Kımıldama dedim. Ellerini başının üstüne koy.
Kahretsin.
Dur lanet olası.
Hadi. Yürü yürü yürü.
Yakaladım. Oradalar.
Hadi gidelim.
Destek çağır. Çağırdım zaten. Son uyarı. Yere yatın. Ellerinizi başınıza koyun. Yakaladım.
Ah kahretsin.
Buraya hadi. Koş!
Lanet olası! İşte konut evinin orada.
Koş!
Topukladılar.
Çöp bidonu hadi.
Tamam.
Uzaklaşıyorlar. Geri dön. Ana kapının oraya.
Motora çabuk hadi. Tamam, sıkı tutun. Paçayı yırttık gibi. Şöyle biraz soluklansak diyorum. Ha? Ne acayip gece ama.
Evet, acayip.
Evet.
O yaşlı bayan.
Nathan. Hey, beni iyi dinle. Olanlar bizim suçumuz değildi. Yani o bayan... Biliyorsun. Hastaydı. Yani kötü hissetmen normal. Ama yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Peki şimdi ne yapacağız? Ben yetimhaneye dönemem artık. Sen de işine dönemezsin.
Dönmeyelim.
Tabii.
Hayır, ben ciddiyim. Bu yerden mümkün olabildiğince uzaklara gidelim diyorum.
Öyle mi? Peki söylesene, polisleri ne yapacağız?
Onların aradıkları Nathan ve Samuel Morgan.
Evet, bizi yani.
Onlar olmasak? Nathan, o malikanedeyken detaylara en az o zavallı ihtiyar kadın kadar hakimdin. Bir dakika. Her zaman kaderimizde büyük şeyler olduğunu hissediyordum ama bu akşamdan önce ne olduğunu bilmiyordum. Ama bu annemin yarım kalan işi bizim için bir şans. Yepyeni bir sayfa açabiliriz. Yepyeni bireyler olarak.
Sen neden bahsediyorsun?
Tanıdıklarım var. Sahte evrakta da uzmanlar. İsmimize de gelince... Anneme göre Francis Drake'in varisleri vardı. Kim inkar edebilir ki?
Ha sen ciddisin, değil mi?
Nathan, bu kaderimize yazılmış. Söz veriyorum. Sen ve ben birlikte. Uzaklara gideceğiz. Ne dersin buna? Nathan Drake?
Ve ondan sonra her şey değişti. Yani artık birer